Herkese selamlar, saygılar. A101 Haftanın Yıldızları broşürü 1-7 Şubat tarihi arasında geçerli olan indirim kataloğuna hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere 1-7 Şubat Cumartesi ve Cuma günleri arasında geçen Haftanın Yıldızları kataloğunu sizlerle beraber inceleyeceğiz. Murat Bey tam yağlı taze kaşar peyniri 500 gram 170 TL. Milk'ten krem peynir 500 gram 62 TL. Sütaş tam yağlı beyaz peynir 125 TL. Ahir tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri 600 gram 129 TL. Lezita piliç dilimli sucuk 57,5 TL 400 gram. Piliç şinitzel 700 gram 74,5 TL. Hindi Namet marka hindi füme 110 gram 33,5 TL. Pınar lezzet keyfi hindi füme 150 gram 45 TL. Bir Şah marka tam kıvamında homojenize yoğurt 1,5 kilogram fiyatı 57 TL. Bir Şah süt 1 litre olan 26,75 TL. Nimet lavaş 12'li 840 gram 38,5 TL. Nestle ekonomik paket kakaolu tahıl gevreği 1 kilogram 90 TL. Tadım Dakota ay çekirdeği çeşitleri 180 gram 27,5 TL. Lipton Yellow Label siyah çay 1 kilogram 179 TL. Bal küpü Doğuş küp şeker 1 kilogram 43 TL. Çokça domates salçası 830 gram 34 TL. Elseve şampuan çeşitleri 360 ml 89,90 TL. Elseve saç güzelleştirici krem 150 ml 114,5 TL. Garnier yüz temizleme jeli 200 ml 74 TL. Bebelac çocuk devam sütü çeşitleri 400 gram fiyatı 185 TL. Copier Bond fotokopi kağıdı 99,95 TL. Vernel yumuşatıcı 3 litre 90 TL. Cif Bamya mutfak sprey temizleyici 1 litre fiyatı 69,75 TL. Bref Power Active Closet Block ikili 60 TL. Porçöz Pas kireç çözücü 1 litre fiyatı 39,5 TL. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da yorum yapmayı unutmazsanız seviniriz. Hoşça kalın.